Peki duygu regülasyonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü günümüz e, yaklaşımları e, duyguları yok etmek veya duyguların, semptomların e, direkt olarak hedef alınmasından ziyade duyguların farkındalığı ve regüle edilmesi, onların düzenlenmesi üzerine bakan birçok yaklaşım var. Yani benim kendi uğraştığım yaklaşım da böyle <laughs> mindfulness bununla ilgilenir, duygu regülasyonu ile ilgilenir. Siz ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsun e, Samuray? Yani duygu regülasyonunu sağlamak önemli midir? Sen nasıl kazandırırsın hastalarına? Ne önerirsin?
Yani evet, şimdi e, benim genelde e, peşinde olduğum şey o kişi o duygusunu bir kere fark edecek. Yani fark edebiliyor mu?
Değil mi? Bu her yaklaşımda çok önemli.
Ne? Bir kere bir, ad, bir adını koymak lazım. Şimdi duyguların e, eşlik eden bir takım fiziksel belirtileri de var. Atıyorum öfkelendiğim zaman e, burnumdan soluyorum, ateşler basıyor, kalbim çarpıyor.
Hmm.
Ben oradan aa, öfkemi fark edebilirim. Mesela bu, bu belirtileri tanımlayabilirsem.
Bedeni de bir araç olarak kullanabilirim ben duyguları tanımlamak ve anlamak için.
Aynen öyle. Çünkü bedenim bana bir takım e, bilgiler veriyor veya kaygılandığım zaman kalbim hızlı çarpıyor, nefes almakta zorlanıyorum, e, karnıma ya da göğsüme bir baskı hissi oluyor ya da başım dönüyor, ortamdan kopuyormuş gibi hissediyorum. Şimdi ya da elim terliyor, titriyorum. Şimdi eğer ben orada duyguyu yorumlarken bedeni de yakından takip edebilirsem o bedensel belirtilerden hangi duyguyu yaşadığımı bir kere tanımlayabilirim. Bir kere duyguyu bir fark etmek. Ya öfkelendiğimde fark etmek, kaygılıyken, mutsuz olduğumda, suçlu hissettiğimde bunu fark etmekle başlamak lazım. Hep aslında e, bütün psikoterapiler hep farkındalığa dayanır ya.
Böyle söylüyor. Evet, içgörü yani kendine dair bir...
Evet, önce bir onu fark etmek. Çünkü fark ettiğim şeyi e, yönetme şansım var. E, hemen ortadan kaldırmak değil yönetmek zaten. Bir kere onun altında yatan şeyi bir anlamak. Yani tamam, ben bu duyguyu fark edebiliyorsam e, neden böyle hissettim? Yani bunu bir belki hani kendime sorabilirim. Ee, bilişsel modelde de bu vardır ya, hani ben bir olay yaşadım ama bu olayı nasıl yorumladım, nasıl anlamlandırdım? Bu benim iç dünyamda bu nasıl bir filtreden geçti, neydi, ne oldu ki? Ben böyle bir duygu yaşadım. Çünkü bir olay yaşanır, bir insan aynı duygu, olayı öfkeyle e, karşılık verirken bir başkasına aynı olay mutsuzluk verebilir. Bir başkasında kaygı yaratabilir, bir başkası hiçbir şey hissetmeyebilir. Yani olay bir tanedir ama biz e, geçmiş hayatlarımızdan, tecrübelerimizden, yaşadıklarımızdan yola çıkarak e, o olaya bir anlam veririz.
Hı hı.
O verdiğimiz anlam bizde bir duygu oluşturur. Biz o duyguyu önce fark ederiz. O anlamı aslında o duygunun içinde kalıp neden ben böyle hissettim, aklımdan ne geçti, ben buna nasıl böyle bir anlam verdim diyerek bakabilirsek eğer o duyguyu regüle etme şansım var. Çünkü ben o zaman e, bunun neden böyle düşündüğümü Fark edersem bu düşünceyi bir sınava şansım var. Evet. Bu düşündüğüm şey ne kadar gerçek? Ya ben bu olayı doğru mu yorumladım yoksa bu olay başka türlü de yorumlanabilir miydi? Ne kadar gerçekçi? O zaman belki alternatif düşünebilirsem e, bu olay şu anlamada gelebilirdi ama bu da olabilir. E, bir tane cep telefonu örneği var. Ben öğrencilerime e, derste hep ondan e, bahsederim. İşte bir e, karı koca var, cep telefonundan kadın eşini arıyor. E, aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Şimdi kaygılı bir e, kadın diyor ki eyvah kalp krizi mi geçirdi? <laughs> Niye telefonunu açmıyor? Gözünde eşini ambulansla götürüyorlar. Böyle bir film canlanıyor ve anksiyete yaşıyor. E, bir başka kadın diyor ki bile bile açmadı telefonunu, benimle konuşmak istemiyor diyor. Mesela öfke yaşıyor o sırada. Bir başka kadın diyor ki acaba ona ters bir şey söyledim de üzdüm mü?
Hımm.
Küstürdüm mü acaba diyor. Suçlu hissediyor. Ama mesela aynı olay, sadece telefonu açtı, ulaşamadı. Yani olay bir tane ama biz o olayı nasıl yorumluyoruz? Zihnimizde ona nasıl bir anlam veriyoruz? O bizle alakalı bir şey. Eğer o düşünceyi fark edebilirsek ve onun ne kadar gerçekçi olduğunu sınayabilirsek o zaman belki gerçekten olayı daha sağlıklı bir çerçevede değerlendirip o duyguyu da daha sağlıklı bir şekilde yaşayabiliriz.
Hımm.